Merhaba, ben Süleyman Gönülkırmaz, Ziraat Mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugünkü çekimimizi Antalya Değirmenönü Parkı'nda yapıyoruz. Değirmenönü Parkı'nda şöyle dolaşınca bakın neler buldum. Sinirli ot ya da sinir otu. Bu sinir otunu bugün harika düzeyde anlatmak istiyorum. Bu elimdeki daha çok Latince olarak Plantago major dediğimiz geniş yapraklı sinir otu. Ama bizim esas anlatmak istediğimiz sinir otu Plantago lanceolata, yani en azından bir buçuk iki santim genişlikte olan bu özellikle bir sinir otu olacak. Ve bu sinir otunu hızlıca anlatmak istiyorum. Birçok parkta rahatlıkla çok kolay sulak alanlar, mera alanlarda karşımıza çıkan bir ot. Özellikle bunu belirtmek isterim. Özellikle şunu belirteyim. Ben sinir otunun kimyasını incelediğimde gerçekten kimyası sıra dışı. Yani birçok bitkilerdeki bulunan kalsiyum, potasyum, çinko, ne bileyim C vitamini, K vitamini bunlar var. Ama sinir otunun bir özelliği luteolin var. Luteolin bir özelliği anti kanser olması ve anti katarak olması. Yani öz, gözdeki katarakları, perdeleri oluşmasını büyük oranda engellemesi ve bu özelliğiyle son derece sinir otunun kimyası ilginç. Sinir otunda gördüğüm bir farklı kimyasal da nepatin. Yine nepatin hem katarakları hem gözdeki damarları açmakta son derece maharetli bir ot. Ve sinir otunun en büyük özelliği yara iyi ediciliği özelliği. Ve buna da baktığımız zaman hisputulin isminde bir fitokimyasallar var. Ki bu hisputulin sinir otunda son derece bol olarak bulunmaktadır. Sinir otunun tamamına baktığımız zaman yüz iki tane fitokimyasal var. Ve bu yüz iki fitokimyasal vücudumuzda beş yüz yetmiş iki tane aktiviteye dahil olur. Sinir otunu çay olarak demleyip içtiğimiz zaman özellikle bizim mide kramplarımızı gideriyor, kuru öksürüğü çözümlüyor, grip, soğuk algınlığı ve nezle ile ilgili son derece iyi ve göğsümüzü de yumuşatıyor. Özellikle sigaradan muzdarip olan, nikotini atmak isteyen ve sigarayı bırakmış olan kişilere ben günde bir fincan sinir otu çayını özellikle içmesini öneriyorum. Ve sinir otunun bir özelliği ödemleri atması ve idrar söktürücü özelliği de son derece güzel. Ve sinir otuyla yapılmış birçok makale ve çalışma var. Onları da not aldım. Hızlıca onlardan da söz etmek istiyorum. Şimdi sinir otunun en büyük özelliği Yara iyi edici özelliği. Özellikle sinir otunu ezip bir soğuk suda lapa haline getirip yaranın üzerine koyduğumuz zaman, çıbanın üzerine koyduğumuz zaman, tülbentle sardığım zaman yara iyileştirme özelliği son derece etkili. Ve bunu eski savaşlarda da, kayıtlarda da gözüküyor. Pek çok savaşçı kişilerde, komutanlarda fark etmiş ve eski savaşlarda da yine sinir otunun yara iyi ediciliği özelliği dikkati çekiyor ve faydalanmış. Fakat bu yara iyi edici özelliği birçok bilim insanı, eczacı ve özellikle botanikçilerin de dikkatini çekmiş. Ve bunlar özellikle yara iyi etme mekanizmasının hayvanlarda çalışıp çalışmadığını, ki biz bunlara in vivo çalışması diyoruz. Bazı hayvanları yaralayarak sinir otuyla tedavi etmeye çalışmışlar ve sinir otu bu anlamda da gerçekten başarılı olmuş. Peki biz sinir otunu nasıl çay olarak demleyebiliriz? Aynen bir nane gibi kurutuyoruz. İki çay kaşığını bir sıcak suya, kaynamış suya koyuyoruz. Demlediğimiz zaman beş dakika içinde sinir otu harika düzeyde demlenmiş oluyor. Çünkü sinir otunu hiçbir zaman kaynatmıyoruz. Çünkü daha çok çiğ olarak ya da kurutulmuş çay olarak rahatlıkla demlenebilir. Ve yara iyi etme özelliği akne ve sivilcelerde de başarıyla uygulanmış. Yine akne ve sivilcelere de özellikle e, sinir otunu ezip üzerine koyduğumuz zaman bunun yine fonksiyonel işlem gördüğü ortaya çıkmış. Ve özellikle Alman sağlık portallarını da inceledim. Onlara baktığım zaman özellikle sinir otunun kalp ve damar rahatsızlıklarını engelleme anlamında bir başarısı gözüküyor. Ve sinir otunu çay olarak demleyip haftada bir gün cildimize sürdüğümüz zaman yine cilt temizliğinde de başarılı bir ot diyebilirim. Ve sinir otu, damar otu aynı ot mudur? Ya da aynı bitki midir? Evet. Sinir otu ve damar otu aynı bitkidir ve özellikle ciğere, akciğerleri temizleyip temizlemediği de soruluyor ve sinir otunun kimyasallarına baktığı zaman flavonoidler ve silisik asitle balgamlanmayı rahatlıkla çözdüğünü söyleyebilirim. Peki taze sinir otunun nasıl kullanıldığı da e, soruluyor. Bunu gerçekten bir iki üç tanesini salataya doğrayıp direkt salatada karma olarak tüketebiliriz. Ayrıca biraz ezip lapa olarak da yaraların üzerine koyabiliriz. Tazesini de aynen bir ıhlamur gibi, nane gibi demlediğimiz zaman yine çok rahatlıkla çay olarak alabiliriz. Peki sinir otunu daha başka nasıl kullanabiliriz? Sinir otunu aynen nane gibi kurutup Balla karıştırıp her gün bir tatlı kaşığı balla beraber aldığımız zaman yine balgamlanmayı ve akciğeri temizleme ile ilgili görevini sinir otunun yaptığını söyleyebilirim. Gelen sorulardan bir tanesi de sinir otu ile sinirli ot aynı mı diye bir soru var. Evet. Özellikle Türkiye'de yapılan çalışmalara baktığım zaman test çalışmalarında akademik makalelerde bazı yerde sinir otu, bazı yerde de sinirli ot diye geçtiğini söyleyebilirim. Ve sinirli otunu kimler kullanamaz? Damar otunu, sinir otunu. Özellikle kronik rahatsızlığı olan, hamile olan ve emziren kadınların özellikle bu otu ve bitkiyi kullanmamasını istiyorum. Peki ödem atar mı diye bir soru var. Evet, sinir otu ödem atar ve şişkinliği de almada başarılı bir ottur. Ve özellikle gözlere iyi gelir mi diye de bir soru var. Evet, özellikle taşıdığı hisputulin fitokimyasalından dolayı göz damarlarına da iyi geldiğini söyleyebilirim. Sinir otunun zayıflamaya bir katkısı olur mu? Kilo vermeye bir katkısı olur mu diyorlar. Hayır. Sinir otu daha çok stres alması ve astımla ilgili olayları çözmesi, bronşlara ve bronşitlere iyi gelmesi, tüberkülozu çözmesi, yaraya iyi gelmesi ve göze iyi gelmesiyle ilgili fonksiyonları var. Yani bu ot gerçekten bizim doğamızda, meramızda, park alanlarında çok kolay ulaşabileceğimiz harika fitokimyasalları da başarılı ve güçlü bir ot diyebilirim. Peki Hipokrat ne der bilir miyiz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun. Otadami kanalını lütfen takip edin. Bildirimlerinizi açın. Çünkü bildirimler açılmadığı zaman sadece abonelik işlemleriyle ilgili anlatımlarım size ulaşmamakta. Bazen harika bir videoyu sizler kaçırabilmektesiniz. Mutlaka izleyin, takip edin derim. Bir başka videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.